Gel bakalım. Benim oğlum geliyor mu? Geliyor. Hem de kendisi mi geliyor? Vallahi kendisi geliyor. Gümbür gümbür adımlarla geliyor mu? Dik duralım. Evet, adımımızı atalım. Harikasın. Yapar mıyız biz aşkım? Cevap alayım.
Yaparız.
Yürür müsün sen? Kendi başına yürümeyi başarır mısın? Ha?
Başarırız.
İşte bak kendi başına yürüyorsun şu anda. Kimse yok yanında. Hem kimse seni tutmuyor. Sen kendin yürüyorsun. Kaldır. Devam et. Mükemmel. Harikasın. Kaldıralım. İşte bu. Monsieur Çınar geliyor. Gel. Kaldır adamım. Bunu da alalım. Ve harika bir adım daha. Bir adım daha. Mükemmel adımlar geliyor. Arka arkaya geliyor. Geliyor aynı Türk voleybol milli takımı gibi.